Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben evimi düzelteceğim. Aa, çadırım
Ay çadır uçtu. <laughs> Arya bugün hava çok rüzgarlı ya.
Tam evi düzelteceğim deyince çadırım uçtu.
Evet galiba bugün çadırda oynayamayacağız ya. Çok rüzgar var. Neyse.
Belki
Şöyle içine bir şeyler koysam belki ağırlık yaparsa.
ağırlık yapmıyor. Bak mesela şu
Altı boş biliyorum ama kenarlarına falan bir şeyler konulabilir.
kenarlarını koyuyorum, koyuyorum.
Evet. Arya, Azra geliyor evine. Kapıyı aç.
Gelsin.
Kapıyı aç, Azra geliyor evine, kardeşin misa ilk misafiri. İlk misafirin. Hadi gir içeri Azra. Bakayım. Ay. Niye girmedin içeri? Vazgeçti Arya. Daha yeni evden çıktı. Hiç eve girer mi bir daha?
Arkadaşlar altına ne giydim yorumlara yazın.
Düştün mü? Ne oldu sana? Hadi eve gir. Hadi içeri gir, onu çağır. Kedi nereye gitti? Pis, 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 pis. Kedi nereye gitti? Hah geliyor.
Peki, peki.
Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis.
Hadi bak orada senin yemeklerin kalmış.
Yo, yedi hepsini, kalmış mı?
Bekle bakayım.
Yedi hepsini. Pis, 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 pis. Bu kedi hiç yerinde durmuyor Arya.
Evet, durmuyor.
Çok hareketli ya. Biraz uzansa seveceğiz. Pis, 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 pis. Daha yeni sucuk verdim. Hala elime bakıyor ya.
<laughs>
Sev onu hadi.
Ya tamam da. Hadi arkadaşlar gelin çimlerde oturak. Hadi gelin arkadaşlar çimlerde oturak. Arkadaşlar hadi gelin çimlerde oturak.
Tamam tamam geliyoruz. Geliyoruz geliyoruz. Gel Azra gel. Azra gel. Kedi gitti. Azra. Bak burada burada kedi burada. Pis, pis, pis. Azra.
Ben mesela buralarda hiçbir şey görmüyorum. Oturak.
Arya çadırın uçtu yine. <laughs>
Ne? Ve arkadaşlar çadırımın uçmasını mı yazdınız?
Rüzgar var. Aa kedi geliyor evine. Kedi evine misafir olacak.
Gitti.
Hadi hadi koy evi koy, içeride kalsın kedi. Heh. Kaldı mı? Kaçtı. Çağırsan onu Arya.
Hey! Tamam gel kedi.
Gölgeye geçti, uzandı.
Biliyorum biliyorum.
Arkadaşlar. Alayım mı arkadaşlar?
Al al al.
Tamam alayım. Ay kedi durmuyor.
Al al al. Tut. Tut eve koy.
Bak alacağım.
Hadi Arya, sen eskiden tutuyordun kedileri.
Alacağım alacağım. Dur. Bak girme. Bak girme.
Hadi durmuş, alsana.
Tamam da korkuyorum.
Niye korkuyorsun? Korkmuyordun.
Ya kedi gelmediği için artık alışamadım.
Tut tut.
Ya korkuyorum. Hadi. Be. Hadi arkadaşlar çimli ev yapalım. Arkadaşlar çimli ev yapalım.
Tamam, o nasıl olacak? Çimlerin üstüne mi koyacaksın evi?
Evet, çimlerin üstüne.
Tamam.
Bak mesela şöyle.
Hı.
Eşyalarımı da getirip oturacağım.
Tamam. Bak şöyle yapalım. Kediyi içine koyalım.
Tamam.
<laughs> Koydum. Koydum Arya. Koydum bak. Kaldı orada.
Orada mı kaldı bakayım?
Evet.
<laughs>
Artık o da senin misafirin.
Kedi sana ev yapacağım. Kedi sana ev yapacağım. Hadi gel hadi hadi.
Durmuyor.
Yakalayacağım, yakalayacağım. Yakalayacağım seni. Ne tarafa kaçtı? Ben seni hadi.
Arya ne yapıyorsun? Evini sırtında mı taşıyorsun?
Sırtımda taşımayacağım. Bunları evime koyayım. Tokam düştü.
Gel takayım.
Arkadaşlar.
Arya evin yerinde durmuyor ki.
Arkadaşlar ben bekleyin, aklıma çok güzel fikir geldi.
Ne geldi?
Bekle bekle. Sandalyeler etrafını böyle koyacağım.
Hı, taktım.
Sonra içine gireceğim. İyi fikir değil mi?
Ha, uçmaması için. Mantıklı. Şimdi bunlarla evini mi sabitleyeceksin Arya?
Sabitleyebilirim. Siz öyle mi zannediyorsunuz?
Evet. Doğru doğru, mantıklı. Bak ben hiç düşünemedim onu.
Arkadan, arkadan, arkadan uçabilir.
Şöyle uçmaz artık. Bir tane daha getirsen yeter.
Zaten. Anne bak.
Tamam, çok güzel oldu. Uçmaz artık. E halını da ser alta. Sen akşam burada uyuyacaksın Arya. Artık evin var senin.
Akşam burada mı uyuyacağım?
Tabii halı ser altına.
Çimlerde uyumak bence daha güzel olur.
Çimlerde olmaz. Çimlerde de olur ama halın var yani. Bak ne güzel.
Yani ama olur da.
Ser içine. Yat işte rahat rahat.
Yok.
Akşam uyuyacak mısın burada?
Evet.
<laughs> Kedi de gelir yanına, sarılıp uyursunuz.
Ne?
Kedi de gelir yanına, beraber sarılıp uyursunuz.
O halıyı getir.
Getireyim mi halıyı? Al.
Ay işte ya da o olmasın. Ben artık gerçek burada yaşayacağım. O yüzden halılarımı sereceğim. Buraya.
Bakayım, görmedim halını Arya, bir bakayım. Ha, yuvarlak halı getirmişsin. İyi güzel bak. Ne kadar çok halın var senin kız. Göremiyoruz ama kapın kapalı şu an. Biz hiçbir şey görmüyoruz.
Hiç.
Şu kapıyı açarsan göreceğiz içerinin nasıl olduğunu.
Tamam, bekleyin. Açacağım. Ne?
Çok güzel oldu. Tamam. Artık yemeğini de burada yersin.
Burada.
Uyurken de bir yastık bir battaniye tamam.
Ha, hazır. Kedimle uyuyacağım.
Kedinle uyursun.
Arkadaşlar e, bugünlük bu kadar olsun videomu. Ay videomu diyorum. Çadırımı hazırladım. Bugünlük bu kadar olsun. E, hadi görüşürüz. Öptüm sizi.